Evet, merhaba Honda severler. Yine sizlerle beraberiz. Sizden gelen mailler doğrultusunda bir video çekmeye karar verdik. Uzun zamandır videomuz yoktu. Gelen dostlarım da neden bir video çekmediğimi sürekli bana soruyorlar. Aslında bunu sizlerle paylaşmamda bir sakınca yok çünkü biz bir aileyiz. Biraz YouTube'da bununla ilgili çok fazla video çoğalmaya başladı. Biliyorsunuz ki ben bir YouTuber değilim. Bir YouTuber edasıyla da hiçbir zaman video çekmedim sizlere. Ben sadece sizlerden gelenleri bir Honda kullanıcısı olarak ve bir Honda satıcısı olarak yılların tecrübesiyle dilimin döndüğünce, bilgimin yettiğince sizlerle paylaşmaya çalıştım. Yine bugün sizlerle beraber kendi Honda'mla e, F bir pedal shiftleri olmayan L P G'li Eco kullanan kişilerin genelde rampa performansta yaşadıkları sıkıntıları, bunları nasıl aşacaklarıyla ilgili bir video çekeceğiz. Bu aralar videolarımdan çok fazla e, sorular geliyor. Tekrar video çekmemi istiyorsunuz. Evet efendim, merak etmeyin, çekeceğim. Sadece sizlerden istirhamım şu: YouTube'daki biraz o karma kaşın, keşmekeşin, o yoğunluğun biraz azalmasını istiyorum. Çünkü inanın o kadar çok bilgi kirliliği var ki e, bununla alakalı biraz bu aralar sessiz kalmayı yeğledim. Birazdan sizlere kendi Honda Civic iki bin on dokuz makyajsız, yani F bir pedal shift'i olmayan Elegance Eco L P G'limle şöyle göstereyim. Bakın, burası Geyve Göynük arası Taraklı'ya doğru çıkarken göreceğiniz Bolu ormanları denen dik rampalarda birazdan bir performans yapacağız. Hatta bu performansın sonunda en aşağı ile en yukarıdaki kodu sizlere göstereceğim. Arka tarafta da şimdi birazdan göreceksiniz. Burası bir Geyve ovası. Bu kod farkını da göstereceğim. Çünkü eğim olarak şu kadar eğim demiş olsam birçoğunuz o kadar eğim yok diyorsunuz. Eğim ölçerim de yanımda değil. Onun için kod farkını sizlere göstererek birazdan bunu yaşamış olacağız. Ama dediğim gibi Eco L P G'li F bir pedal shift'i olmayanlar, rampada L P G'li ile performans yapmakta zorlananlar, acaba daha iyi nasıl performans alırım diyenler, birazdan bunlara cevap bulmaya çalışacağız. Hadi görüşmek üzere. Evet, şimdi F bir pedal shift'i olmayan iki bin on dokuz makyajsız kendi Honda Civic'imle sizlerin o merak ettiği L P G'li rampa performansını nasıl artırabileceğimiz konusunda beraber birkaç pozisyonda deneyimledim. Şimdi D konumunda harekete geçtim. Sizi dashboard'a alarak bakın yapacağım şeyleri beraber yapalım. Bakın D konumunda arabamızda şu anda gidiyorum. yirmi dört kilometrede. Ayağım gaz pedalında. Birinci yapacağınız şey, o her zaman söylediğim gibi gaz pedalına direkt değil, Daha naif ve hafif pompalıyoruz edasıyla gaz pedalını gevşeterek müdahale ederseniz araba hızlanmaya devam ediyor. Bakın sabit üç bin beş yüz devirdeyken araba seksen yedi kilometre hıza ulaştı. Şimdi bu birinci, bakın hemen ayağınızı gazdan çektiğiniz zaman da bu Hondacıların bana hep sorduğu bu yeşil ibare. Araba optimum devir aralıklarında minimum yakıt yaktığı zaman araba yeşil yanar. Bakın şimdi gaza yüklendiğinizde, evet, optimum devir aralığını geçtiğinizde koyu renge döner. Bu da daha çok yakıt yazdığını gösterir. Şimdi daha dik bir rampaya geldik. Bakın görüyor musunuz kodu? Evet, şimdi rampadayız. Yine bakın aynı şeyi yapacağım. Birazdan sizlere onu da yakından göstererek anlatacağım. Bu tür rampalara geldiğinizde birinci olarak D konumundaysanız yine gaz pedalını hafif pompalayarak ulaşabileceğiniz gibi, ikinci olarak da arabayı vitesi mandala basarak F bir pedal shift'i alarak yapabilirsiniz. Bakın şimdi onu yapalım. Evet, tekrar sizi dashboard'a alıyorum. Bakın D konumundan S konumuna, yani spor kodu aldım. Bakın şu anda görüyor musunuz? Araba üç bin beş yüz hemen seksen üç. Bakın hiç devir kesmeden, hatta biraz da sizi hızlanarak, bakın araba hiçbir şekilde bağırmıyor. Hiçbir devir aralığını, bütün devir aralığını seyredin ve araba sporda. Bakın tekrar D'ye aldım. Eğer çekiş kaybı hissettiğiniz zaman bakın tekrar spor aldım. Devir arasındaki atışı görüyor musunuz efendim? Hemen üç bin beş yüz devirden araba dört bine geliyor. Yani daha spor, daha düşük devirlerde araba daha yüksek, daha agresif hıza çıkıyor. Bakın araba şu anda doksan kilometre hıza ulaştı ve çok dik bir rampadayım. Hiçbir performans kaybı yaşamıyorum. F bir shift, pedal shift'in eksikliğini hissetmiyorum. Tabii ki bana söylerseniz ben şunu ciddi olarak söyleyebilirim. Evet, pedal shift'ler çok daha büyük kolaylıklar sağlıyor ama ben uzun yıllar tecrübeyle alıştırdığım için kendimi bunu aynı şekilde bakın viteste de şu şekilde D'ye alarak ve performans düştüğü zaman tekrar spora çekerek bakın araba hemen yüz beş kilometreye fırladı. Bunu her zaman yapabilirsiniz. Arabaya bir zarar vermezsiniz. Aklınızda bulunsun. Sollama ihtiyacı duyduğunuzda nasıl sol elimizle F bir pedal shiftlerde dört, üç, iki, bir gibi küçültüyorsak vitesi, burada da mandala basarak arabayı spora almamız arabamızın devrinin yükselmesine sebebiyet verir. Birazdan sizlere rampanın yukarısında söz verdiğim gibi hem kod farkını göstermek hem de Geyve Ovası'nın o güzel manzarasını paylaşmak üzere sizinle videomuzu sonlandıracağız. Az sonra görüşmek üzere. Evet Honda severler, sizlerle beraber bu videomuzun da sonuna geldik. Bahsettiğim gibi F bir pedal shift'i olmayan Honda Civic'leri rampa yukarı performanslarını arttırabilmek için spor koda alarak nasıl kullanabileceğinizi deneyerek göstermeye çalıştım. Umarım başarılı olmuşumdur. Sizlere her zaman söylediğim gibi lütfen videolarımızı beğenmeye ve abone olmaya devam edin ve ettirin. Biz kaç kişiyiz? Sizler bunu biliyorsunuz. Ben bunlarla öğrenmek için her zaman varım. Sizinle bir bardak çay içmeye, iki kelime söz etmeye her zaman varım. Bir sloganımız vardır. Hiçbir zaman unutmadığım ve unutturmadığım.
Her zaman söylenecek bir sözümüz, her zaman içilecek bir çayımız var. Her zaman bekliyorum efendim. Görüşmek üzere. Honda ile kalın, hoşça kalın ve güzel bir manzara ile kalın.